Arkadaşlar selam. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün AutoCAD'e yeni başlayan serimize devam edeceğiz. Teknik çizimimiz burada. Yeni başlayan arkadaşlarımız için oldukça güzel bir çizim. Hemen başlayalım çizme isterseniz. Yarıçapı 12.7, pardon, çapı 12.7, 50.8 ve 127 olan çemberler varmış gördüğünüz gibi. Bu çemberleri oluşturacağım hemen. Buradan çapı seçtim. 12.7 biraz şeklime yaklaşıyorum. Daha sonra 50.8 ve 127'yi oluşturacağım. 50.8, son olarak da 127. Şöyle şeklimi biraz ortaya aldım. Daha sonra şu eksen çizgisinden doğru 60 derecelik yataylı bir çizgi varmış. Hemen o çizgiyi oluşturalım. Böyle F8'e bastım. Sağ klik Enter dedim. Daha sonra tekrardan line aktif ettim. Tekrar F8'e basıyorum. Tab'a bastım. 60 derece girdim. Sağ klik Enter yaptım. Şuradaki yataydaki çizgi ile şu çizginin arasındaki mesafeyi de vermiş bana. 127'ymiş. Hemen onu da oluşturacağım. Offset dedim. 12.7. Bu çizgim aşağı doğru. 12.7 olarak offset dedim. Bakıyorum başka bir şey kaldım diye. Şu anlık kalmadı gibi duruyor. Şunu silebiliriz. Şu gereksiz yerleri bir trimliyorum. Tekrardan bunlara ihtiyacım kalmadı artık. Delete yaptım. Daha sonra bundan 1, 2, 3, 8 tane varmış arkadaşlar. O yüzden Polar Array ile bunu çoğaltacağım. Bunu çoğaltma nedenim şey oluşturabilmek. Tıkladıktan sonra OK'ye bastım. Şurayı seçtim. Şuradan 8 olarak belirledim ve Close Array dedim. Şimdi şu çizginin yatayla yaptığı açı 30 dereceymiş. O zaman ben şuradan yukarı doğru çizgi çizersem o çizgimi yakalamış olurum. Yani şöyle F8'e bastım. Sağ klik Enter dedim. Daha sonra şuradan F8'e basıyorum tekrar açıya girmek için. Kaç derece olacak açım? 30 derece olacak. Tab'a bastım. 30 girdim. Sağ klik Enter. Şu an trimliyorum.
Şurayı sildim. Daha sonra tekrar line'ı çalıştırdım. Tam şunun orta noktasını yakaladım. Ve 30'da 30 dereceymiş. Tab'a bastım. 180 eksi 30 150 olur. Enter yaptım. Sağ klik enter dedim. Şu gereksiz yerleri tekrardan trimliyorum. Bakıyorum çizmediğimiz bir şey kaldı mı diye. Şu an çizmediğimiz bir şey kalmadı. Şunu da hatta trimleyeyim. Şöyle yapalım. Şunu silelim. Line'a geldim. Birleştirdim. Şimdi şunları şöyle bir dimension'a kontrol edelim. Yatağı yaptık mı diye. 12.7 gördüğünüz gibi. Yatağımız yok. Daha sonra bunu polar array ile çoğaltacağım. Şöyle geldim. Polar array'e tıkladım. Şunu çoğaltacağım üçünü. Neye göre? Buraya göre kaç tane olacak arkadaşlar? 8. Close dedim. Trim. Sağ klik. Şurada trimliyorum. Gördüğünüz gibi şeklimiz tamamlandı. Hatta şu çizgileri de oluşturabiliriz isterseniz. Şöyle hem öğrenmiş olursunuz. F8'e bastım. Uzaklaştım şeklime. Şöyle. Tekrar line'a tıkladım. Şu iki çizgimi seçtikten sonra şu other'a tıkladım. Load'dan. Center 2 olsun. OK diyelim. Tekrar seçtikten sonra Center'ı seçtim. Rengini de blue olmadı. Bu renk yaptım. Gördüğünüz gibi şeklimizi tamamladık. Ölçülerini de verelim son olarak. Şöyle şurayı çap olarak vereceğim. Daha sonra ne varmış? Açılar varmış ve 12.7'lik yer varmış. Hemen orayı da verelim. Dimension'a tıkladım. Şuradan geldim. Angular seçtim. Şöyle şurasındaki 60'mış. Son olarak da böyle şurasındaki olmadı tekrar seçiyorum.
Şöyle 30 dereceymiş. Gördüğünüz gibi çizimimizi tamamladık. Şeklimize birebir uyumlu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.